En az iki gece bile bana gelsen şahane olur.
Ne?
Bir dakika, böyle bir opsiyon varsa...
Diğer günler boş mu?
Anne bir dakika.
Sen istediğin zaman bize katıl.
Anan elden gidiyor.
Anam elden gitmiyor, anam bende kalıyor.
Biz eve ayakkabıyla girmiyoruz.
Aa, nasıl yürüyorsunuz evde?
Sizin aile mezarlığı nerede? Pırıl Hanım'ı oraya götürün. Ve deyin ki burada bir yerin olsun istiyorum.
Yani şu an sırtımdan bir yük kalktı, böyle hafiflemiş hissediyorum kendimi.
Bütün eşyaları Seyfi taşıdığı için olabilir o.
Tipten okey de huyu sana çekerse yedi nesil bunun acısını çekeriz abiciğim. Vallahi.
Vay be. Ne kadar harika bir arkadaşsın sen. O ne demek ya?
Sen evlisin, ben evlenmek üzereyim. Siz ne olduğunuz belli değil. Ne olduğunuz
E Ayfer abla bu deminki elbisenin başka rengi.
Evet.
Elbisen var dediğin bu muydu?
Evet. Aa, Seyfi sen gelme, çay koy.
Eda tuz sevmiyorum.
Tılat mı diyorsunuz? Gitti.
Yani hep öyle bir potansiyeli vardı.
Oturur musun Seyfi?
Ayı söylemeyeceksiniz. Ama ben şimdi düşersem bazı burada köpek balıkları vardır. Bunun altında beni yerler Fifi.
Deli deli konuşma Erdem, yürü.
Biz Pırıl'la sevgili olduk.
Allah Allah.
Onun farkındayız.
Bak anlamışlar, gördün mü?
Ama yani kabul et. Bu işi biliyorum.
Taş gibi de çocuk yalnız.
Ben öncelikle üslubum için sizden çok özür diliyorum ama ben de bu kadar kerizini daha önce hiç görmedim.
Hangisi? Tamam. Kitap okuyacağım. Birebir aynı şey diyecektim.
Ne? Ne diyecektin?
Yalan mı?
Sinirli olduğun zaman çok güzel oluyorsun. Geldim abi. Gel.
Senden nefret ediyorum Leyla Hak'tan.
Duygularımız karşılıklı Erdem Şangay.
Serkan Bolat dedi benim dedi hiç tipim değil dedi.
Peki ben tipi değilsem kim tipi?
Gidip sorayım mı?
Hayır Seyfi. Bana her zaman inan. İnan. Yani ben inanan. İnan.